Arkadaşlar biz konuştuk ve anlaşamadığımızın farkına vardık. Ayrıldık. Ben burada herkesin içinde senden çok teşekkür ederim. Güzel şeyler yaşadık. Güzel anılarımız oldu.
Ben de sana teşekkür ederim.
Arkadaşlar daha artık özür edit falan yapmazsanız bizim ikimiz için daha iyi olur. Hani çünkü siz sadece kamera karşısında görüyorsunuz. Kamera arkasında ne kadar çok birbirimizi sevsek de hani nasıl diyeyim, sürekli kavga ediyoruz yani, anlaşamıyoruz yani birbirimize.
Arkadaş ağlamıyorum. Ben de sizi çok seviyorum.